Öncelikle hakem kararlarıyla başlayalım. Hakem kararlarıyla alakalı aslında çok fazla konuşmayı seven bir oyuncu değilim. Hiçbir zaman böyle bir şey yapmadım. Çok fazla konuşmayı sevmiyorum. Çünkü hayatta bazen sizin kontrolünüzde olmayan şeyler vardır. Hakem kararları da bunlardan bir tanesi. Biz kendi yapabileceklerimize odaklanmaya çalışıyoruz. Bizim neler yaptığımızla ilgilenmeye çalışıyoruz. Tabii ki yaşananlar biliniyor ama bizim dediğimiz gibi bazen elinizde olmayan şeyler var. Hakem kararları da bunlardan bir tanesi. Pas kalitesi ve oynayarak çıkmakla oyun kurulumuyla alakalı şunu söyleyebilirim. Tabii ki benim de hoşuma giden bir tarz var ama en önemlisi takımın ihtiyacının ne olduğu. Yani ben benim ne sevdiğim değil, takımın neye ihtiyacı önem, olduğu önemli. Ben de buna dikkat ederek oynamaya çalışıyorum. Kendimi modern bir oyuncu olarak tarif etmeye çalışıyorum. Çünkü oynadığınız rakip eğer iyi baskı yapan bir rakipse farklı tarzda oynarsınız. Oynadığınız rakip farklı bir tarzda oynuyorsa eğer yine farklı tarzlar geliştirmek zorundasınız. O açıdan kendimi modern bir oyuncu olarak tanımlıyorum. Takımın neye ihtiyacı varsa kendimi ona adapte etmeye çalışıyorum. Öncelikle te- tekrar teşekkür etmek istiyorum. Yani takım arkadaşlarıma teşekkür ederek sözlerime başlamak istiyorum. Çünkü takım arkadaşlarımın sayesinde buraya adaptasyonum bu kadar kolay oldu. Onlarla iletişimimiz bu kadar iyi oldu. Beni bu kadar iyi hissettirdiler. Ben de sanki çok uzun yıllardır sizin de bahsettiğiniz gibi onların arasındaymışım, hep onların yanındaymışım gibi hissetmeye başladım. Dolayısıyla onlar mutlaka teşekkürü hak ediyorlar. Takım arkadaşlarım burada büyük rol sahibiler. Şunu da söyleyebilirim. Takımımız yarışmacı bir takım. Takımımız mücadele etmeyi seven bir takım. Biz de bütün takım olarak mücadele etmeye çalışıyoruz. Hem bir kendi aramızda yarışmayı hem de tabii ki rakiplerimizle en iyi şekilde mücadele ederek en ileri başarıları, en önemli başarıları kazanmaya çalışıyoruz. Şunu da söyleyebilirim maçla alakalı. Sizin de bildiğiniz gibi maçın çok çok büyük bir bölümünde on kişiyle oynadık. Maçın neredeyse tamamına yakın bölümünü neredeyse on kişi oynamak durumunda kaldık. Böyle durumlarda fedakarlık gerekir. Böyle durumlarda mücadele etmeniz gerekir. Takım arkadaşlarım da bunu yaptılar saha içerisinde. Hepsi çok koştu, hepsi çok mücadele ettiler. Şunu söyleyebilirim, ben benim hayattaki düşüncelerimden bir tanesi de bu. Sadece galibiyetler bir şey öğretmez bazen size. Bazen büyük mağlubiyetler ya da aldığınız istemediğiniz durumlar size çok şey öğretebilir. Bizim adımıza da çok öğretici bir maç oldu. Bizim adımıza bizi birleştiren, bazen mağlubiyetler sizi birleştirir. Belki mağlup olduk bu maçta ama bizi birleştirdiğini düşünüyorum bu maçın. Dolayısıyla sadece galibiyetlerden değil, bazen mağlubiyetlerden de öğrenilir. Genç kalecilerimizle ilgili olarak şunu söyleyebilirim. Kendileri gayet yetenekli ve gayet de geleceği olan kaleciler. Çok gençler öğrenmeye çalışıyorlar ama önlerinde önemli bir gelecek, önemli bir kariyer olacak. Bunu söyleyebilirim. Ben oynadığım her yerde, oynadığım bütün takımlarda, Barcelona'da, Ajax'ta, Inter'de, Manchester United'da hepsinde şunu söyledim genç kalecilere. Dedim ki hayatta başarılı olmak zorundasınız ve mücadele etmek zorundasınız. Çünkü buradaki pozisyonu eğer bugün ben dolduruyorsam demek ki bir önceki gün ya da geçmişte başka birisi doldurdu. O gitti, ben geldim. Bir günde ben gideceğim, başkası gelecek. Dolayısıyla siz de orada olacaksınız. O şans size gelecek. O tren bir kez de olsun sizin yanınıza gelecek. Önemli olan doğru yerde beklemek. Önemli olan tren geldiğinde o trene binebilmek, o treni kaçırmamak. Çünkü hayatta hep böyle hazırlıklı olmak zorundasınız. O fırsatı kaçırdığınız anda o fırsat elinizden gidebilir. Onlar da o tren oraya geldiklerinde hazırlıklı olabilmek adına çok çalışmalılar. Bunu da yapıyorlar zaten.
Rigobert Song ile çok uzun süredir bir ilişkimiz var. Çok uzun süredir tanışıyoruz. Kendisi Kamerun'da da zaten hocamdı. Beraber uzun zamanlar konuştuk. Takım hakkında çok güzel şeyler söyledi. Henüz tabii ki bahsettiğim gibi bir haftalık bir süreçtir buradayım. Şehri çok fazla tanıma fırsatı bulamadım belki ama takımın üç dört yıl önce şampiyon olduğu dönemdeki videoları gördüm. Orada yaşananları gördüm. Oradaki mutluluğu gördüm. Ben de şunun sözünü verebilirim. Her zaman galibiyet sözü veremeyeceğim belki. Çünkü futbolda bazen elinizde olmayan şeyler var. Her zaman galip gelemiyor biliyorsunuz. Ama şunun sözünü verebilirim. Saha içerisinde takım arkadaşlarımızla birlikte o sahada olduğumuzda kanımızın son damlasına kadar savaşıp mücadele edip gerekirse sahada ölüp ama o mücadele her zaman vereceğimizin sözünü verebilirim. Dediğim gibi galip gelemeyebiliriz her zaman ama o mücadele her zaman saha içerisinde olacak. Taraftarlarımıza da şunu ifade edebilirim. Kötü zamanlarda da iyi zamanlarda da birlikte olmamız gerekir. İyi, iyi günlerde de kötü günlerde birlikte olalım ama mücadeleyi hep beraber saha içerisinde verelim. Bunun sözünü verebilirim taraftarlarımıza.